Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Sizlere söz verdiğim gibi Yüzüklerin Efendisi Rivendell setini bugün inceleyeceğim. Ee, tam on sene e, aradan sonra arkadaşlar e, böyle bir devasa Yüzüklerin Efendisi seti e, geldiğine çok e, sevindim. E, Orthanc Kulesi'nin ardından en büyük setimizle e, başladık. Daha evvel Ocak ayında arkadaşlar e, sizlere Ocak e, toplu paket açılış videosunda da gösterdiğim gibi üç tane BrickHeadz'imiz çıkmıştı. E, ne yazık ki bu sene e, bir oyun e, oyunu, yani bu set de oyun e, şey e, seti, fakat hem sergilemek hem oyun seti. E, fakat e, daha çok yetişkinler için beş yüz euroluk e, bir set. altı bin e, parçadan oluşuyor. altı binin üstünde bir parçadan oluşuyor. Fakat devasa bir set. Tam olarak üç e, bölümden e, yapım aşaması geçiyor arkadaşlar. Birinci bölümde e, şu e, e, kuleyi yapıyoruz. İkinci bölümde şu e, bahçemiz e, var. E, pavilyonla beraber. Daha sonra Elrond Konseyi'nin binasını, e, son olarak da onu yapıyoruz. E, hiç sıkılmadım yapım aşamasında, gerçekten muazzam, zevkli geçti. E, Lego gerçekten bu sette bütün imkanlarını, yapım tekniği, her şeyini kullanmış olarak görüyorum arkadaşlar. E, fiyat olarak en sona bir de şey yapacağız arkadaşlar. Yani e, bu e, sette gerçekten kritik biraz e, zor bulacağım. E, ama e, incelemeye başlamadan evvel önce bir çabucana arkadaşlar, uzun sürmeyecek, bir mini figürlerimize göz atalım. E, gerçekten e, Hobbitlerle de başlayalım. Çünkü e, incelemeyi yaptığım için, yapmak için yerler lazım olacak arkadaşlar ve her şeyi biraz yer yapmam gerekiyor. İlk olarak e, Frodo var arkadaşlar. Yüzüğüyle beraber. E, üç tane yüzüğümüz var bu sette. E, bir tanesi masada, bir tanesi Frodo'da, bir tanesi de yedek için. E, önce e, bütün hobbitlerin olması, e, e, yani yolcu olan e, bütün e, hobbitlerin olması ve dual molded bacakları hepsi gerçekten mükemmel bir şekilde yapılmış. E, çok çok hoşuma gitti arkadaşlar. E, Pippin var sonra, Meriadoc e, Pippin. Onun da e, dediğim gibi bütün e, hepsinin printi yeni ve exclusive mini figür yani.
Gerçekten mükemmel bir şekilde bu saç moldları e, çeşitli setlerde var. Yani yeni bir e, e, mold değil. Peregrine var arkadaşlar. E, ve e, Samwise var. Frodo'nun arkadaşı, yoldaşı ve e, Bilbo Baggins var. E, yaşlı haliyle suratı e, yüzük e, Elrond konseyindeki yüzüğü vurma e, şey e, e, yüzüğü e, kapma haliyle böyle şey ol, halindeki e, şey, şeyler gerçekten e, mükemmel e, mini figürler var arkadaşlar. E, unutmadan söyleyeyim, e, Frodo ve e, Bilbo için konseyde oturabilmesi için Lego çok güzel bir düşünce şey yapmış. Bildiğiniz gibi arkadaşlar e, e, Hobbitlerin en küçük bacaklarda. Bunlarla da oturamıyoruz şeyde. Konseyde e, masamıza oturabilmemiz için arkadaşlar, daha sonra tabii detaylı göstereceğim. Masaya oturabilmesi için çok basit bir çözüm bulmuş Lego. Gerçekten şu şekilde arkadaşlar. Tabii saçını değil bacağını indirmek istiyordum. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şunları takıyoruz. Gerçekten basit ama süper bir şey, çözüm. Taktıktan sonra da rahatlıkla bu şekilde oturtabiliyoruz. Tabii kamera çekince e, rahat rahat takamıyorum. Şu şekilde oturma haline oluyor. Gerçekten bunu hem Frodo için e, tabii onun renginde, bir de Bilbo için yapmaları mükemmel bir fikir olarak e, görüyorum arkadaşlar. Sonra Gri Gandalf'ımız var arkadaşlar. Gerçekten o da mükemmel. E, printler hepsi çok güzel. Gri Gandalf'ın bir de e, saçını değil de şöyle e, saç, e, yani şapkası değil de saçıyla da e, şey yapabiliyoruz. E, gerçekten o da e, şey e, e, Boromir'imiz var. Boromir e, Gondor e, kılıcıyla ve e, güven e, veren savaş kalkanıyla beraber. E, mükemmel print yapılmış. Gerçekten çok güzel şey printi. E, bacaklarında da print var. Hep bütün e, şey, çoğu şeylerde yok e, ama gerçekten mükemmel bir şey. Peleriniyle beraber. E, daha sonra e, Aragorn e, var arkadaşlar. Aragorn'un da e, böyle e, temiz elbisesiyle tabii Elrond konseyinde böyle e, temiz elbisesi, yani çok güzel uydurmuşlar. Elbisesi tam konseyde kullandığı elbise. E, gerçekten mükemmel. E, mold olarak bütün kılıçlar ve silahlar hepsi yeni. Yeni bir e, kılıç e, şey silah e, torbası vardı. Gerçekten e, çok çok e, güzel. Ve e, Gimli Mükemmel. Bunu biraz detaylı göstermek istiyorum. Ve babası ilk defa bu e, yaşlı halinde arkadaşlar. Gerçekten o da çok güzel. Ama Gimli'nin de e, ayrıca şöyle bir saçı var arkadaşlar. Aynı e, Gandalf'la aynı saçta. Aynı e, saç, bir tek rengi değişik. Ve şu kaskının da e, gerçekten yeni print olması, e, altın print olması e, ve şuradaki şu printin, şu en güzel print bence gerçekten Gimli'nin yapmışlar, şu deri kemerlerle gerçekten bunu detaylı göstermek istiyorum. Çünkü en çok hoşuma giden figür ben e, benim e, görüşüm Gimli oldu arkadaşlar. E, eski e, Gimli ile şöyle de gösterebilirim arkadaşlar. Sonra e, daha Elrond Konseyi e, setimiz vardı. Şu şekilde de bakarsak orada da kaskı benzer ama e, bu kadar detaylı değildi arkadaşlar. Sonra bunu da e, incelemeye katacağım arkadaşlar. Sonra elflerimiz var arkadaşlar. Tam olarak yarı elfimiz. E, Elrond var tabi. E, konseyin şefi, e, e, Rivendell'in e, şefi diyeyim. Legolas'ımız var. E, bu e, tek yüzüğü e, e, yok etmeye ant içen e, elf. E, Arwen, e, e, Elrond'un kızı, e, şeyle beraber, e, elf elbisesiyle beraber ve e, şurada e, gördüğünüz gibi akşam yıldızı kolyesiyle beraber, şöyle tam görebilmeniz için. E, ve iki tane bayan ve bay e, elfimiz var ama bunlar isimsiz. E, şeylerin de e, yeni moltu da gerçekten mükemmel yapmışlar. E, bu saçların hepsinin moltu olarak aynı ama renk, saç renkleri bir tek değişik. Ama şahsen e, şeyde e, olması güzel. Ba- kafasında Elrond'un kafasındaki tacı da çok güzel yapılmış. Ee, hemen mini figürleri kaldırmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bütün e, yeri kullanmam gerekecek. Yer e, bana lazım olacak. Biliyorsunuz tek çekimde yapıyorum. Ee, onu da e, şöyle yapmak istiyorum arkadaşlar. üç bölümden yapım aşaması oldu. O yüzden üçe bölmek istiyorum. Ee, rahatlıkla şey, üç bölümü de ay, ay, ayırabiliyoruz arkadaşlar. Ee, şu şekilde ayırıyoruz. Ee, sarı pinlerle beraber olmuş arkadaşlar. O yüzden çok kolay e, şey yapıyoruz. E, tam bağlamak isterseniz siyah pinlerle de bağlayıp da e, beraber e, daha sağlam bağlantı olduğunu da e, gö- görebilirsiniz arkadaşlar. İlk e, bölümümüze şey yapalım. Şöyle şunu çekeyim arkadaşlar.
Şu şekilde. Tabi video çekince yer lazım olacak. Gerçekten e, ayrıca arkadaşlar e, tam olarak on beş mini figür hariç altı tane de heykelimiz var. Şu heykelleri de e, hemen bir göz atalım. E, bir tek saçları değişik. Yani beş tane heykelimiz var. Bir tane de Narsil e, kılıcını e, şey yapan heykel, e, heykel tutan heykelimiz var. E, şuradaki beş heykelin arasındaki tek fark bacakları biri etek biri normal bacak. Bir de saçları değişik arkadaşlar. Yoksa geriye kalan hepsi e, şey olarak aynı e, printler. Ama e, hepsinin de iki tarafı da e, yani e, çift suratı e, e, print arkadaşlar. Gerçekten onu da güzel detaylı olarak yapmışlar. Şurada önce şöyle bir yukarıdan şöyle tam olarak bakalım parçamıza, turnumuza, kalem kulemize. Şurada bir e, saklanmak için bir yer var. Herhalde burada e, kitapta anlattığı gibi bir tane Hobbit'in içeri saklanıp da Elrond konseyini gizliden dinlemesi için e, şey e, tahmin ediyorum. E, bir tane bibliotekimiz var. Gerçekten şu masadan iki tane yapmışlar. Sonra e, iler, e, pavilyonun içinde de aynı masayı yapmışlar. Ama çok güzel detaylı şekilde yapmışlar. Mumluk şeyimiz e, biraz daha şey olabilirdi. E, orta e, Elrond Konseyi'nin e, şey masasına geldiğimizde burada göreceksiniz arkadaşlar. E, plate'ler var. Buraya ne yazık ki koymamışlar. Ben onu bir kritik olarak onu görebiliyorum. Sonra bir Frodo'nun e, yatak odası, Frodo'nun kalktığı, Gandalf'la beraber kalktığı an. E, birkaç detayla e, dikkat edilmiş. E, e, şurada gördüğünüz gibi e, Bilbo'nun e, bir de şeyi var, odası var. Onu da göstereceğim sizlere detaylı. Gerçekten çok güzel. Şurada, şurada bir tane şöyle şey var. İçinde bir tane kılıç var ve Sirius e, gömleği var. E, Bilbo'nun e, Frodo'ya verdiği e, gömlek. Ve daha sonra şurada bir tane şey var arkadaşlar. Bilbo'nun e, şöyle görebilmeniz için Bilbo'nun e, Hobbit kitabını yazdığı e, masası var. Onu da güzel bir detay olarak e, görüyorum. E, yapım aşamasında biraz e, şunu söyleyebilirim. Şu kuleyi yapmak biraz e, zevkli olmadı. Biraz e, şey oldu, beni e, sıktı diyeyim. Tam sağlam durmadı. E, o da bir küçük kritik e, diyebilirim. Şurada da şu şekilde detayları göstermiş olayım.
Gerçekten çok güzel, detaylı, mükemmel bir set. E, şu e, şeyleri sonra e, e, korkmayın arkadaşlar. Tabii çok var. E, ana e, binamızda da var. Fakat oradan korkmanıza e, gerek yok. Yani e, ben ilk baştan şey yaptım. E, kılavuz kitabında da şö- şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir plate, e, şöyle bir e, şey alıp şöyle ya, kolaylıkla dizebiliyorsunuz. Ya da şöyle, şöyle de göstereyim arkadaşlar. Rahatlıkla dizebiliyorsunuz. Ben de şaşırdım yani. Ben de ilk defa şey yaptım. O çok çok kolaylıkla e, yapabildim. İkinci bölüme gelelim arkadaşlar. İkinci e, bölümü de e, şu bahçemize bir bakalım. Orada değirmencimiz de var, şeyi de var. Gerçekten o da mükemmel şey yapılmış arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir pavilyonumuz var Arwen için, Arwen'in e, şey için. Şurada köprümüz var. Mükemmel bir şekilde yapılmış. Yani gerçekten e, nehirimiz de var. Şurada e, beyaz, şunlar kar değil arkadaşlar. E, şey e, Pamukkale'deki şeyden arkadaşlar, adını şimdi aklıma gelmiyor. Ee, ilk baştan şurayı yaparken arkadaşlar e, biraz şaşırdım. Sırf e, tek tonlu maviden şey olmuş ama o beyaz, alttaki beyazı şey yapmaları daha da hoşuma gitti. Şu şelaleden şey yapmaları. Gerçekten sonradan e, benim epey hoşuma gitti. Bir ağacımız var. Şu ağaçlar arkadaşlar e, şuradan da göstermiş olayım. E, fazla dolu değil ama e, şahsen yapımı zevkli ve yaptıktan sonra böyle az olması, böyle biraz e, şey olması benim e, yani gerçekten e, çok çok e, hoşuma gitti. Dik e, çatılı e, kulübeden de e, sizlere incelemesini yaptım. Orada da ağaçlarda e, böyle fazla olmaması, o benim gerçekten çok çok hoşuma gitti. E, şurada bir kılıcı şey yapmamız için e, değirmen e, şeyi bölümüne geliyoruz. Gördüğünüz gibi şurada değirmen şeyi var. Birkaç detaylı. Bunu da zaten kırk dokuzuncu torbada şurayı şöyle de ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle kaldırabiliyoruz. Şu şekilde. Şöyle tam olarak bakalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Küçük detaylar ama gerçekten mükemmel bir şey yapılmış. Tabii arkadaşlar burada benim en çok hoşuma giden e, e, konu da e, mini figürlerin çok olması, sahnelerin o kadar güzel şey olması.
E, yani değişik değişik her sene, her ay, her ay, üç dört ayda bu seti tekrar elimize alıp bütün sahneleri değiştirebiliriz. Şuradaki gördüğünüz gibi statlardan şuraya e, Elrond e, ve Arwen'i koyabiliriz. E, yani çeşit çeşit e, sahneleri canlandırabiliriz. Gerçekten Lego e, bu konuda e, bütün imkanlarını kullanmış gibi geliyor bana. Mükemmel bir şekilde şey yapmış. Şimdi gelelim arkadaşlar Elrond'un konseyine, Elrond'un ana binasına. E, gerçekten mükemmel detaylı bir şey var. Şimdi arkadaşlar daha evvel Elrond Konseyi setimiz daha vardı. Hazırlamak istedim. Fakat yer yerim olmadığı için bir türlü hazırlayamadım. Ama bunun da aslında inceleme videosunu yapmak istiyorum. Daha evvel Elrond Konseyi'nin böyle bir setimiz vardı arkadaşlar. Şimdi tabii e, paha biçilmez. E, Almanya'da değeri e, yüz elli euro en ucuzu e, gördüğüm e, orijinal karton. Ama ben e, şimdi bunu açacağım. Yani normalde biliyorsunuz ben iki tane alıyorum. Bir tanesiyle oynuyorum. Oynadıktan sonra satıyorum ve orijinal kartonla e, tutuyorum. Gerçekten mükemmel. Bunu tekrar açacağım arkadaşlar. Koleksiyonumu bütün e, Yüzüklerin Efendisi setleri bende var. Zaten özel bir video hazırlamaya niyetim var. Burada da şöyle bir oyun bir e, e, feature'ımız var. Yüzükle gördüğünüz gibi şurada da e, şeyin e, e, Gimli'nin uçtuğu e, şey Sauron'un gözü e, şeyi de yapmaları. Sauron'un gözünü bildiğiniz gibi arkadaşlar e, kitapta e, şey olmuyor ama e, filmde bir Sauron'u göstermeleri için bir şey yapmışlar. Şurada da şu çatı da açılıyor aslında. Gerçi neredeyse incelemesini yaptım. Ama şöyle bir benzerlik yani on sene evvel ve şu anda gerçekten. Bir de e, e, sandalyelere de bakacağız arkadaşlar. Şu sandalyeler, e, koltuklar diyeyim. E, gerçekten o da epey değişik. E, şu şekil bakalım ama şu şekilde e, bakarsak tabii e, Star Trek'in de e, sandalyesine, Darth Vader'ın sandalyesine de daha çok benziyor. E, tabii burada bütün konseydeki e, şeyleri göstermemiz gerçekten mükemmel bir şekilde. Şu parçaları ayırabiliyoruz. Tabii ayıracağım sonra ama önce bir detaylı e, baktıktan sonra e, sizlere ayıracağım arkadaşlar. Şöyle bir önce bir detaylı göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Şöyle zaten film sahnelerinden de böyle geliyor.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Aslında bu set benim böyle bir amatör <laughs> çekim yapmamı hak etmiyor. Gerçekten daha güzel. E, doktorumuz da e, güzel bir incelemesini yapacağını bekliyorum. Bir de e, aklıma geldi arkadaşlar. E, doktorumuzun e, Fırat'ın evindeki e, Lego şehrini gördüğünüzde orada arkada bir tane e, Rivendell'ın e, şeyi yapmış. Gerçekten bu beyaz arkası olması hiç hiç güzel değil. Yani onu ben de dört gözle merak ediyorum. Fırat bitirdikten sonra o nasıl bir sahne olacağını çok e, merak ediyorum. Gerçekten mükemmel bir e, şekilde şey yapılmış. Şuradaki detayları arkadaşlar, şu kuşlara, şu e, heykele. Gerçekten şu ağaç beni hiç üzmedi. Ben ağacı e, biraz daha zor olacağını sandım ama gerçekten çok çok kolay, rahatlıkla e, şey yaptım. Elrond'un e, koltuğu. E, burada Sauron'un gözü e, şeyi olarak e, şunu mu yapmışlar bilmiyorum. Onu tam göstermemişler. Ama şunlar da hepsi print arkadaşlar. Arkada daha sonra göreceğim. Şu e, sandalyeler, e, koltuklar benim fazla hoşuma gitmedi. Şöyle e, yeni parçalarla, şu parça yeni arkadaşlar, arkadaki parça. E, şuradaki sosislerle ama güzel olmamış. Yani biraz böyle e, hepsini tam ayarlamak, zırt pırt ayarlamak gerekiyor. E, şey değiştiği zaman gerçekten benim o kadar hoşuma gitmedi o şeyler. E, önemli dikkat etmenizi gereken e, şöyle bir yeni bir moltumuz var. Yeni bir yeşilliğimiz var. Ve çeşit çeşit çok e, olması da hoşuma gitti. Şu anda iki tane mold ama bunu tek tek kullanım e, olanı da var. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şöyle iki tanesi e, üst üste konunca şu şekilde oluyor. Gerçekten mükemmel bir e, şey e, bence gördüm. Ben yani ben ilk defa burada görüyorum ve büyük bir ihtimalle yeni bir set olduğunu görüyorum. Şurada yapışkanımız arkadaşlar. Gerçekten şöyle mükemmel bir şekilde. Şuradaki arkadaşlar, sizlere soru cevap videosunu yaptığımda şu flizelere, e, plate'lere dikkat etmedim. Bunları da e, şey düz, dizmem lazım. Hatta burayı da yanlış dizmiştim. Çünkü şey yapmadım ama şimdi düzelttim bunu. Sonra buraları da hepsini e, söküp e, düzeltmem gerekecek. Çünkü yoksa videoyu çok geç yetiştirecektim. Gerçekten e, orada e, şey yapmam e, gerekti. E, şurada Narsil'in kılıcı, dediğim gibi e, heykelimiz var arkadaşlar. Şurada iki tane resimimiz var. Numenor e, kalesiyle e, Numenor e, gemisini e, e, anımsıyor e, galiba.
Gerçekten şurada haritalı şeyler e, mükemmel bir şekilde. Dediğim gibi şu fliselerin hepsi print olması, dört dörtlük şuradan e, şey yapılması dört dörtlük bir şey oldu. E, şu ağacı da e, çok basit yapmışlar arkadaşlar. Şurada şöyle gösterebilirim. İnşallah dağıtmam. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne kadar basit bir şekilde yapılmış ama mükemmel, gerçekten hemen yapılıyor. Şöyle hepsini, hepsi bu şekilde arkadaşlar. Hepsi bu şekilde yapılıyor. Yani çabuk ve güzel bir şekilde yapılıyor. Daha sonra arkadaşlar şurada şu şeyleri de e, tek tek yapıyoruz. Mükemmel bir şekilde yapmışlar. Gördüğünüz gibi daha, yani yeni bir mold e, yapmadan şu şekilde yapması e, e, hoşuma gitti. Birkaç tane e, şurada unuttum arkadaşlar sizlere göstermeye. Glow in the dark, yani e, karanlıkta parlayan e, şeylerimiz de var. E, mantarlarımız da var. Şuradaki merdivenleri de sizlere tam olarak göstermemiş ol-, göstermiş olayım. Şurada da detaylar gerçekten mükemmel. Sergilemek için gerçekten. Ne yazık ki arkadaşlar Almanya'da şu anda stoklarda yok. Şu anda stoklarda bulunmuyor. Yani çok tutuldu. Büyük bir ihtimal Türkiye'ye de e, bu ay gelip de hemen e, stoklarda şey olabilir arkadaşlar. Ne yazık ki zamlardan da umarım on bin liradan fazla değildir. on bin liradan kaç para fazlaysa e, Lego Store Türkiye'nin zamı olarak görüyorum. E, şurada arkadaşlar şöyle bir e, göstermiş olayım. Bir de tam olarak şöyle bir e, göstermiş olayım. Yine hepsini tam araya alayım. Şurada bir e, şey var e, arkadaşlar. Onu yukarıdan gösterebileceğim. Şu şekil fazla uzun sürmesi. Şuradan ayrılıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Onun için e, otuz iki santim şeyden e, elli santim e, şeye geliyor. Onu sizlere şöyle göstereyim arkadan. Şu şekil göstereyim arkadaşlar. Tam olarak yetmiş iki santim şeyi, otuz dokuz santim yüksekliği ve şuranın da biraz şey ol, olması, biraz daha büyük yer ihtiyacımız olması gerekiyor arkadaşlar. Tabii şimdi fiyata gelelim arkadaşlar. Gerçekten uzun bir şey olmuş. beş yüz euro, on bin Türk lirası ama eğer e, Hulkbuster'la karşılaştırmam gerekirse beş yüz elli euroya Hulkbuster var.
Ya da beş yüz elli euroya Razor Crest'imiz var. Gerçi Razor Crest çok daha değerli olarak görüyorum ama Hulkbuster'la karşılaştırırsam bir de Hulkbuster'dan elli euro daha ucuz olması mükemmel, uygun gerçekten görüyorum arkadaşlar. E, dediğim gibi üzüldüğüm tek, e, şey, e, on sene sonra böyle, e, büyük bir set, e, yalnız böyle büyük bir set çıkması. Birazcık üzüldüm. Yanında biraz, e, oynamak için de küçük setlerde olsaydı daha çok hoşuma giderdi. E, daha güzel olurdu. E, o, e, beni biraz, e, üzdü ve ne yazık ki bu sene de öyle büyük, e, küçük setlerde beklenmiyor. Ama umarım Lego bize bir sürpriz yapar. Küçük, e, Yüzüklerin Efendisi seti de çıkartır. En yakın yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.